Aman aman. Pardon. Evet Seren Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İlk defa uzun zamandan sonra sokağa çıktım. Yani bir böyle hastaneye gidip geliyorum ama hala çok bitkinim, yürümekte zorluk çekiyorum ama fena Çok teşekkür ederim.
Şey, çok geçmiş olsun. Şifalar diliyoruz size.
Teşekkürler.
Kısaca bir anlatabilir misiniz? Ne oldu acaba? Neden operasyon geçirdiniz?
Aslında venöz yetmezliği, yani şöyle, bacağımdaki kapakçıklar çalışmadığı için kirli kan gidiyor ama temiz kan yukarıya çıkamıyordu.
Kalp,
Normal bir şeyde halledilecek bir şeyi. Ben 4 senedir erteledim, erteledim. Şimdi toplar damarda da problem çıktı. Olduğu gibi maalesef bacağımı açtılar. Yani büyük bir ameliyat geçirdim. Yani ihmal etmemek lazım. Ben hep kaçıyorum böyle şeylerden ama yapmamak lazım.
kalp kapakçıklarında mı sorun varmış?
Yok, şeyde, bu bacaktaki kapakçıklar var.
Ha, anladım.
Böyle kan aşağı, ben de yeni öğreniyorum. Böyle aşağı inen kanı yukarıya açılıyor.
Hmm,
Böyle kapanması lazım, kapanmıyor.
evet,
İşte onları tamir ettiler. Aşağıda var. Lipoderm öyle bir hastalık daha çıktı.
anladım.
Onları temizlediler <laughs> falan. Bayağı böyle bir meşakkatli bir süreç.
Zor bir ameliyat sanıyorum herhalde.
Evet, yani 1-1,5 ay yatmam lazım ama artık ben bugün dayanamadım. Çok sıkıldım evde.
Ameliyat sonrası ilk kez çıktınız sanıyorum sokağa.
İlk kez çıkıyorum, evet. Ya bir de dün anneme gittim, o kadar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun çok
Bir de
Sağ olun.
tekrar.
en son
Anneniz nasıl bu arada? Sağlığı.
Annem işte beni bir takım şeylere soktu. Sınırlamalar getirdi.
Yasaklar mı var?
Ülkedeki yasaklar yetmiyormuş gibi bir de anneden yasak geldi. O da kadıncağız korkuyor. Ne yapsın? Her şey. Herkes korkuyor. Bütün anneler korktuğu gibi benim annem de korkuyor. O da yani iyi niyetli de bir şey söylesen, eleştiri de yapsan, o da olsa bu da olsa herkesin hapise atıldığı bir
Bu dönemde herkes korkuyor. Sanatçılar da korkuyor galiba.
sanatçılar yalnız baştan beridir onlar o kadar korkuyorlar ki neden bu kadar çok korkuyorlar ben onu anlayamadım. Yani ben hayvan haklarıyla alakalı da hep sustular. Şu günkü süreçte onların kendi tercihleri ama sokak hayvanları için susmaları gerçekten suça ortak olmaları demekti benim için. Beni şu anda sokak hayvanları ilgilendiriyor. Onlara yapılan zulüm ilgilendiriyor. Şimdi de çocuklara çok üzülüyorum açıkçası. 17, 16, Türkiye'deki en iyi üniversiteleri kazanmış çocuklar. Çok üzülüyorum. Yani ülkem için çok üzülüyorum. Yani.
Özellikle ünlü ve star dediğimiz isimlerin biraz daha sessiz kalması nasıl yorumlanabilir?
Yani şöyle, ben yine konuşmayayım çünkü annem gerçekten kendi üstüne yemin etti ve onun üzülmesine, onun korkmasına, benim bir şeyden korkum yok çünkü ben yanlış bir şey yapmıyorum, kimseye hakaret etmiyorum. Üslubumu bozmam tarzım değil zaten. Ama tabii ki eleştiriler yapılmalı demokratik ülkelerde. Yani bütün ülkelerde yapılıyor. Bütün ülkelerde mitingler yapılıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor, hepsi yapılıyor. Buradaki üniversiteli gençlerin sokağa dökülmesinin sebebi bence İstanbul Üniversitesi'nin yapmış olduğu hareket. Çünkü çocukların üniversitelere, okullarına bir güvenci kalmadı. Bir an önce ülkemin iyileşmesini istiyorum. Sokakta gördüğünüz herkesin suratına bakarsanız herkes çok mutsuz ve bir an önce artık mutlu olmak istiyor bu ülke. Ülkemin için hayırlısı neyse bir an önce o olsun ama bir an önce olsun artık. Yani ne olacaksa, yani nasıl rayına girecekse bu iş o şekilde girsin ve herkes onu bilsin ve o şekilde yaşasın istiyorum ben artık. Çünkü sürüncemede ve net olmayan bir şeyde insanların yaşama şansı yok. Korkuyla zaten yok. Yani korkuyla bir ömür yaşayamazsın. Korktuğun kişiyi sevemezsin. Korkular olmamalı bir ülkede. Demokratik bir ülkede kimse korkmamalı. Ama bu demek değildir ki korkmuyor diye de terbiyesizlik yapsın, saygısızlık yapsın. Onu demiyorum ama demokratik hakkımı kullanmak istiyorum yani ülkemde yaşıyorsam. Yani ve herkes de kullanabilmeli. Cumhuriyetle yönetildiğimize göre de bu esas olmalı. İnşallah dediğim gibi her şey yoluna bir an önce girsin hepimiz için. Yani ne yaşayacaksak, neye karar verilecekse, ne olacaksa bir an önce olsun. Biz de bu mutsuzluktan, bu kötülüklerden bir an önce kurtulalım. Yani hiç kimse hayatına bakamıyor. Öyle söyleyeyim size.
Geçtiğimiz günlerde de babanızın mezarına gittiniz.
Evet, evet. Kardeşim geldi.
Evet.
Finlandiya'dan 10 yıldır görmüyordum erkek kardeşimi. O geldi, çok özlemiştim. O da Malezya'daki Survivor'ı falan çekiyorlar onlar. Finlandiya'da o. O çok mutlu. Onun ülkesinde hiçbir sorun yok. Herkes her şey güllük gülistanlık çalışıyor. O da bana çok üzülüyor. İşte buraya geldi. Babama gittik ziyarete. Eski günleri yad ettik. Öyle.
Babanızla ilgili yakın dönemde ya da önümüzdeki günler için var mı hayata geçirmek istediğiniz Bir takım proje.
Tabii Öztürk Serengil olunca iş büyük proje.
Evet.
Yani öyle onun hayatını filme almak gibi bir şey değil bu.
Şey değil.
Gerçekten onu hatırlatırken onu anlatan kişilerin onu yaşatması çok önemli.
Hı hı.
Belki işte daha güzel günlerde, şu anda hiçbir şey yapmak istemiyorum açıkçası.
Hı.
Babamı anacaksak bir gün bu çok büyük bir organizasyon olmalı ve çok güzel, herkesin mutlu olduğu bir süreçte olmalı ki gülebilsinler insanlar.
Anladım. Anladım.
Şu anda babamı da görseler gülmezler diye düşünüyorum.
Peki film olmasa filme sıcak bakmıyor musunuz? Yani film olmasına. Tabii daha büyük bir proje yapmak istiyorsunuz ama ha, film olması anladım.
Şu anki ülkenin şu durumunda babamı şu anda yapmak istemiyorum. O da istemezdi. Şu anki şu süreçte anılmak bile istemezdi. Ben de şu anda istemiyorum ama sonraki süreçte tabii ki Öztürk Serengil babam olmasının bir tarafında çok önemli, Türkiye'nin en önemli bence sanatçılarından bir tanesi.
Evet.
Bambaşka, hani o anlatılmalı bence. Çünkü onu hiç kimse taklit edemez.
Evet.
Yani mesela birçok komedyeni taklit edersin. Küfür ediyorlar mesela, o küfürü taklit edersin. Fakat babamın mimikleri falan çok az, yani onu <laughs> herkes yapamaz.
Ya Zafer Algöz yapıyor sanki.
Zafer Algöz, evet, en başarılı, en güzel anlatan. Çünkü Zafer Algöz babamla birebir vakit geçirdi.
Öğrencisi. Evet.
Ben de Zafer Bey anlattığı zaman çok mutlu oluyorum. Babamı yaşıyorum. Belki anlatılarak, belki hikayeleri anlatılarak. Çünkü babamı senaryolaştırmaya gerek yok. Onun her anı senaryo.
Şu isim oynar diyebileceğiniz, yani gönlümden o geçer, yapacaksa o canlandırsın dediğiniz bir isim var mı? Kafanızda hani size sorulur tabii ki.
Var.
Kim?
Yok, çok özür dilerim. Ya ben bu ara çok isim unutuyorum. Hani babama bıyıklarını yapmıştı filmde. Çok benzer.
Prens'teki mi?
Ahmet Kural.
Ahmet Kural mı?
Ahmet Kural.
Ahmet Kural.
Yani Ahmet Kural çok zaten bir filminde makyajıyla babama çok benzetmişti kendine, hareketleri falan.
Kıbrıs'taki adam benziyor, onu sorsana.
O oynayabilir ama Zafer'in mutlaka anlatması gerekiyor. Yani bence bu filmden daha çok belgesel niteliğinde birisinin anlatması.
Seslendirmenin kesinlikle Zafer olmalı.
Yani Zafer Algöz, ben mesela herkes yapıyor babamın taklidini. Mesela Fatih Mühürdar vardı, o da çok güzel yapar ama Zafer Algöz'ü dinlediğim zaman kahkaha atıyorum her seferinde. Yani babam gözümün önüne geliyor.
Evet.
O yüzden o olsun tabii ki çok isterim.
Peki son olarak şeyi soralım. Yani Yeşilçam demişken siz de beraber büyüdünüz babanızın yanında, birçok sanatçıyı gördünüz.
Evet.
Filiz Akın'ı kaybettik. Onunla ilgili bir
Sormayın. Onun bile yasını tutamadık. O bile, yani onun vefatı bile aradı kaynadı gibi oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yani o kadar üzgünüz ki. Bunlar bir daha gelmezler. Bunlar masal kahramanı gibiydi. Ekoldü. Bakın Benim herkese mesajım şu olsun. Niye bu sanatçılar bizim için dev ve efsane olarak anılıyor? Hepsi zirvede bıraktılar çünkü. Sanatçılar için de, siyasetçiler için de arkadan güzel anılmak için en doğru zaman o zirvede elveda demektir. Bu sanatçılar daha sonra dizilerde oynayayım da küçük küçük rollerde beni görsünler diyebilirlerdi. Bu kadar sene hizmet etmişler, devamını getirmek isteyebilirlerdi. Hiçbirisi bir daha gözükmek istemedi. O yüzden zirvede bıraktılar. O yüzden de bunlar hep arkadan dev sanatçılar olarak anılacaklar.
Çocukken bir araya gelmişliğiniz var mı babanız Filiz Akın? Yani mesela.
Tabii ki babamın filmleri var. Filiz, bütün Türkan Şoray, Filiz Akın, Ajda Pekkan özellikle. Ajda'ya ilk filmini babam çekti. Ajda'ya ilk şarkısını Serengil Plak'tan çıktı. İlk şarkısını da Öztürk Serengil'in 45'inden arkasına yaptı Ajda'nın babam. Birçok sanatçıya ilkleri Hülya Koçyiğit'i sahneye ilk babam çıkarttı. Birçok sanatçıya çok dokunması da vardır. O yüzden hepsinin yeri bende ayrıdır. Hepsi çok değerli ve dev sanatçılar. Ama hepsi zirvede bıraktılar. O yüzden bütün siyasetçilere önerim zirvede bıraksınlar.
Zirvedeyken mi bırakma?
Yoksa <laughs> illaki gidecekler. Zirvede bırakırlarsa arkadan alkışlarlar. Bırakmazlarsa ne olacağı belli olmaz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Peki teşekkür, bir görüntü alabilir miyiz?
Tamam. Görüşürüz.
Sağ olun.
Zirvede bırakın siz de.